Zekanı Konuştur kanalına hoş geldin. Hazırsan başlıyoruz. Bakalım bu videodaki sorulardan kaç tanesini doğru bileceksin? Yorumlarda kaç doğru yaptığını yazmayı unutma. Türkiye'nin ilk yerli otomobili hangisidir? Devrim. En küçük kemik vücudun neresindedir? Kulak. Gökkuşağında kaç renk bulunur? 7. Türkiye'nin en uzun tüneli hangisidir? Zigana Tüneli. Hangi şehir iki kıta üzerinde kurulmuştur? İstanbul. Hangi ünlü fizikçi görelilik teorisini geliştirmiştir? Albert Einstein. İlk modern olimpiyatlar hangi yılda yapıldı? 1896. Amazon ormanları en çok hangi ülkede yer alır? Brezilya. Hangi şehir Güller şehri olarak bilinir? Isparta. En büyük yaylı çalgı hangisidir? Kontrbas. Türkiye'nin ilk uydusu hangisidir? TürkSat 1B. Dünyanın en kalabalık şehri hangisidir? Tokyo. Hangi kıta tamamen güney yarımkürededir? Avustralya. Türkiye'nin en uzun sahil şeridine sahip ili hangisidir?
Muğla. Dünya Kupası'nı en çok kazanan ülke hangisidir? Brezilya. Dünyanın en uzun köprüsü hangi ülkededir? Çin. Hangi hayvan üç kalbe sahiptir? Ahtapot. Türkiye'nin en büyük şelalesi hangisidir? Tortum Şelalesi. Çanakkale Savaşı hangi yılda başlamıştır? 1915. Hangi yazar Suç ve Ceza eserini yazmıştır? Dostoyevski. Yorumlarda kaç doğru yaptığını yazmayı unutma.